Bu tabloyu annem yaptı, beğendiniz mi?
Hı, çok güzel.
Suzan abla bu sefaleti Ekrem'e gösterme, büsbütün küçümser, soğur senden dedi ama.
Aksine büsbütün devleştin gözümde. Daha da içim ısındı sana. Demek annen ressamdı.
Hı hı, ama bir bu tablosu kaldı elimde.
Senin sanatçı bir annenin kızı olduğun belliydi zaten.
Şimdi herkes sürtük gözüyle baktıktan sonra ne fark eder?
Benim seni melek görmem yetmez mi?
Ah, çok bile. Babam da emekli bir müzik hocasıydı. Ondan tek miras kalan bu piyano.
Şu anda bir lise talebesi gibi heyecanlıyım Leyla. İlk aşkım bu benim. Sevdiğim kızın bu masum yuvasında heyecanların en güzelini yudum yudum tadıyorum.
Sözlerin yeni dünyalardan geliyormuş gibi. Her şeyi unutmuşçasına. Yalnız ikimiz için yazılmış bir şarkının içinde yaşamak istiyorum. Kızma bana, bu kadar çok şey istemek belki de delilik.
Gençliğimden beri ilk kez şiir yazdım senin için. Dışarıda bir yaz yağmuru, yaz sokaklar sensiz bensiz, akşam olmuş ılık rüzgar, loş sokaklar sensiz bensiz. Bir masalmış geçen yıllar, kaç yaprak var elimizde, aşk bir rüyaymış uyandık, adı kaldı dilimizde. Ses vermiyor çalgıları, tavernalar sensiz bensiz, masamızda yabancılar, hatıralar sensiz bensiz. Bitsin artık bu hikaye, kader çeksin kapımızı, kapanmışız kalbimize, sen bensiz, ben sensiz.
Ben sensiz, sen bensiz. Oh, çok teşekkür ederim Ekrem. Hiçbir şey beni bu derece sevindiremezdi.
Çocukça yazılmış basit bir şiir.
Ah, dünyalar benim oldu. Bu bizim şiirimiz olsun Ekrem. Bağlılığımızın şiiri. Bir gün aramıza bir kara kedi girer ayrılırsak... aşk dolu günlerimizi birbirimize bu şiiri haykırarak hatırlatalım ha?
Sen bensiz.
Ben sensiz.
Bu mısraları seni kaybetmekten korktuğum saatlerde yazdım. Tekrar edelim, asla ayrılmayacağız.
Asla ayrılmayacağız.
Aşk mabudemsin benim. Aşk mabudem.